Merhaba arkadaşlar. Bugün top biber turşusu yapacağız. Domates soslu top biber turşusu. Çok güzel oluyor bütün yemeklerin yanında. Harika oluyor. Herkese tavsiye ederim. Ve şimdi nasıl yapmışım hep birlikte beraber yapalım. Merhaba arkadaşlar. Guluzar Hobby kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda acı top biber turşusu yapacağız. Böyle çok acı bir top biberlerimiz var. Bu şekilde. Domatesli acı top biber turşusu yapacağız. Domateslerimi de burada 1,5 kilo da biberim var. 1,5 kilo biber aldım. Ve yaklaşık 3 kilo domatesim var. Biberlerimi güzelce şu başlarını kestim. Çok az bir şey kestim. Fazla kesmedim. Şu şekilde azıcık. Uzun olan uçlarını kestim. Güzelce yıkadım. Ve temiz bir şekilde hazır. Şimdi domateslerimi şöyle kesiyorum. Ve bunları robotta çekeceğim domateslerimi. Robotuma sığacak şekilde doğrayacağım bütün domateslerimi. Ve güzelce bunları domateslerimi robotta çekeceğim. Ve ocağa alacağım. Domateslerimi yarım saat boyunca kaynatacağım. Ve bu şekilde makineye girecek şekilde dilimliyorum. Yumurta domates bulabilirseniz daha iyi olur. Daha iyi olur. Onun suyu daha az olduğu için daha çok şey olur. Sulu olmaz. Yarım saat boyunca kaynatacağım ve domatesimin suyu buharlaşacak biraz. Bu şekilde hepsini doğrayacağım. Robottan çekeceğim ve ocağa bırakacağım. Evet, domatesimiz yarım saat boyunca ocakta iyice kaynadı. Ve suyunu çekti. Püre haline geldi biraz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi iyice suyunu çekti. 3 kilo domates var burada. 1,5 kilo domatesimiz vardı. 1,5 kilo top biberimiz vardı. 3 kilo da domatesimiz var. Güzelce robottan çektim. Ocağa koydum. Ve yarım saat boyunca iyice suyunu çekmesi için kaynamaya bıraktım. Şimdi kaynadı. Diğer malzemelerimi ekleyeceğiz şimdi.
İlk olarak hazırlamış olduğum biberlerimi ekliyorum, top biberlerimi. Evet. Ve üzerine bir su bardağı sirke döküyorum. Bir su bardağı sıvı yağ döküyorum. Biberlerimi fazla kaynatmayacağım. Sadece biberlerim ısınması yeterli. Domateslerim suyunu çekti çünkü. Ve 2 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Toz şeker. Tepeleme 2 yemek kaşığı. Domatesimizin asitini alsın diye. Ve kaya tuzumuz var. 4 yemek kaşığı da kaya tuzu ilave ediyorum. Hepsini şöyle güzel karıştırıyorum. Ve bir taşım kaynayacak sadece. Ondan sonra kavanozlara doldurabiliriz. Evet. Bir taşım kaynamaya bırakıyorum şimdi. Evet, bir taşım kaynadı. Biberlerim iyice ısındı. Ve şekerimiz, tuzumuz iyice eridi. Sarımsaklarımı dibine ve ortasına atacağım. O yüzden sarımsaklarımı içine atmayacağım. Şimdi kavanozlarımı doldurmaya başlıyorum. Doldurmadan önce her seferinde karıştıra karıştıra dolduracağız. Evet, bir cezve yardımıyla bu işlemi yapacağım şimdi. Kavanozuma bu şekilde hem suyundan hem denesinden ikisinden eşit miktarda alarak dolduruyorum. Kenarlarında herhangi bir şey yok. Hemen sımsıkı kapağını kapatıyorum. Ve ters çeviriyorum hemen.
Kavanozları doldururken işlemi hızlı yaparsanız elleriniz o kadar yanmaz. Evet, 1,5 kilo biberimi 3 kilo domatesle kaynattık. Bu biber turşusu bütün yemeklerimizin yanında rahatlıkla yiyebileceğimiz bir turşu. Ve kapaklarımız tabii ki hiç kullanılmamış bir kapak, sıfır kapak olacak. Kavanozlarımız vakumlandığı için de ne zaman açarsak o zaman tüketmeye başlayabiliyoruz ve bozulma durumu olmuyor vakumlandığı için. Kavanozlarımızı açtıktan sonra da buzdolabında muhafaza edelim. Yoksa dışarıda bozulur. Rengi de gayet güzel oldu. Harika oldu rengi. Kırmızı ve sarı. Yapmak isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin. Afiyet olsun.